Yolculuğumuzdaki 8. güne hoş geldin. Bu yolculukta enerji çok değerli. Enerjin yoksa ilk önce kendin için yapacakları ertelersin. Başkaları için belki zorlayarak da olsa enerji bulursun. Çocuğun için, ailen için, işin için ama bugünden itibaren enerjini yükseltmek istiyorsan yaşamında küçük değişiklikler yapmaya başlıyoruz. Ve sadece dakikalarını vererek ve her güne enerji dolu başlamak için dakikalarını vermeye değer bence. Ne dersin? Benim enerjim çok yüksektir çünkü neşe alarmım var. Sen de neşe alarmı kur kendine. Telefonuna bir hatırlatıcı koy ve o mesajı gördüğünde kocaman gülümse, komik suratlar yap. Kalk kısacık dans et. Zıpla çocuk gibi, neşelen biraz. Sadece bir dakika güne neşe katmak enerjiyi de beraberinde getirir, unutma. Çevrende enerjisi güzel, pozitif, sana destek olduğunu bildiğin insanları bir ara kısacık. Bir iki dakika konuş. Benimle konuşan çoğu insan güzel enerji verdiğimi söyler. Ben de inanıyorum buna. Sen de ara. Toksik insanlar da var tabii ki etrafta ve onları zaten konuşacağız bu yolculukta. Onlardan uzak dur. Enerjini yükseltmek istiyorsan pozitif olanları ara. Gülümse. Hatta aynaya bakarak gülümse. Yüzünün o kas hareketi bedenine o pozitif sinyali gönderiyor, unutma. Egzersiz yap mutlaka. Sadece 10 dakika bile yeter. Ayağa kalk, bedenini esnet, bildiğin bir iki tane hareket yap. Bedenini fark et. Ve her gün meditasyon yap. Sadece 10 dakika bile yeter. Enerji verir mi diye düşünüyor olabilirsin. Zihnin, ruhun, bedenin dinginleşip anda kalma süren uzadıkça yaşamdan zevk alma halin de artıyor. Bunu unutma. Ve bunun için aplikasyonlar var. Onlarla yapamıyorsan benim gibi insanların meditasyon programları var. Çok keyifli ve yaşama kolayca aktarılan. Böyle programlara katıl mutlaka. Meditasyon yaşamını değiştirecek. Benim dönüm noktalarımdan bir tanesi oldu, inan bana. Her gün yap bunları. Ve pazar artık bu hayatta ne istediğini netleştirmeye başlıyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kal.